Evet arkadaşlar. Serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Milletin bir yaşlısı var diyorum.
Evet, burada çocuklarımız şimdi babaya geldiler arkadaşlar.
Gözünden ayırmak istemiyorlar.
Şimdi babanın evini tanıtacağım size. Tuvalet burada, kusura bakmayın, yatak odasında tuvalet.
Bizde kalsın diye yarışa gir.
Evet arkadaşlar, odayı terk ettim. Şimdi geldik. Evet, başlıyor oyunumuz. Şimdi tanıtıyordum. Burası yatak odası. Burası salon, burası mutfak. Bakın, tuvalet olması gereken yer çocukların odası arkadaşlar.
Aa, buradaymış Umut, pardon. Al oğlum.
Evet. Birazcık konuşmalar yaptık. O yüzden mikrofonu kapattım.
Miray, Miray ben tek Ice oynayacağım.
Tamam, oyna.
Ben sana da vermeyeceğim telefonu.
Var mı? Bana ne? Benim kendi telefonumda yok mu? Pek IS'deyiz. Neyse, şimdi geliyorlar arkadaşlar. Böyle. Burası çok hoş geldi bana ya. Ev arkadaşlar müstakil bir ev gibi düşünün. Tek katlı yani. Ve küçük birazcık müstakil yani.
Miray her gün kuşum oluyor.
Simpanzini bana. Baba birazcık kadın kombini yaptığı için kusura bakmayın. Hemen değiştiririm 2 saniyede. Kottan başka bir şey yok ki babada. Ne yapayım, bunu yapayım, pijama o. Saat olmuş. Okuldan çıkmışlar, saat olmuş 5, pijamayla mı gezsin yani?
Ay yukarıda gidiyor.
Neyse, şimdi başlıyoruz. Tık tık tık. Hoş geldiniz. Gitti mi anneniz? Hı hı, havalimanına gidecek şimdi.
Kuşcuğumu beklerim.
Tamam. Hadi geçin çocuklar.
Aa, kuşcuğum kaldı. Kuşçuk. Kuşcuğum bak şu araba çok.
Arkadaşlar bu arada Eylül'ün odası.
Dur kuşçuk.
Eylül babasıyla yatacak. Yani şuraya o yatağa iki kişi yatamıyor. Bak, bunu yatırsak bu yatamıyor. O yüzden bu bir haftalık koltukta yatacak böyle. Yatıyor gibi varsayarsınız işte siz de.
Şunu şöyle.
Yani burada Eylül'den başka kimse giremiyor anlayacağınız. Bir annesi babası girebiliyor. Bir de kardeşi bazen işte.
Baba bak yeni arabamı getirdim. Çok güzelmiş oğlum. Bunun ses ne? Şimdi baştan yapıyoruz. Baba bak yeni arabam. Ay bu da çok şeysi oldu. Büyük. Baba bak yeni arabamı getirdim. Ay düzgün konuşayım ben. Baba bak yeni arabamı getirdim. Çok güzelmiş oğlum. Ama başka araba getiremedim. <laughs> Çünkü çantama sığmadılar. Arkadaşlar bu diş macunu neden burada diye sorarsanız bu BB krem olarak algılayın yani. Olur mu? Hihihihi. Niye o kadar aşağı yattı? Yukarı yatar. Normalde ablasıyla yatardı ama artık ablası birazcık...
Biraz konsere gittim.
Ya bu aşağı yatıyor.
Biraz konsere gittim.
Ne konserine? Aşağı yatıyor. İğrenç aşağı yatması. Şimdi başka birisini yatırırsak yukarı yatacak. Bakın deneyeceğim. Ha, bu da aşağıya. Ama ondan şey yukarıda yani bakın. Yastığa kafanızı koymayacak. Yastığa kafanızı koyacaksınız arkadaşlar.
Hop, çubuk.
Eylül. Efendim baba. Aç mısın kızım? Yok baba, acıkınca ben koyarım kendime bir şeyler. Aa, yumurta kalmamış. Dur hemen yumurtayı yenileyelim. Şöyle koyayım. Yumurtayı yenileyeceğim. Üzeniyorlar. Ay niye buraya girdim? Mutfağa girmem gerekiyor. Ay karnım çok ağrıyor. Tamam. Bunu ne olarak kullanabilirim?
Gideceğim.
Yorumlarda yazın lütfen.
Çıkıyorum.
Şimdilik şuraya koyayım. Eğer mantıklı bir şey yazarsanız oradan kullanırım. Yazacaksanız tabii. Kızımız çöpe girmesin lütfen.
Orada. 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 Elim
Şimpanzini bananini bananini tung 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 sahur ta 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 sahur ding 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 dong ding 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 dong. Neyse boş ver.
Ne bir İşte bir evde mi? Bir evde mi?
Benim tuvaletim var ya. Azıcık da yapmıyor. Tamam gel ben kapatayım gel. Ne olacak sanki Allah'ın cezası. Şimpanzini. Neyse arkadaşlar orası kapalı gibi düşün de işte kapıda bekliyor gibi de düşün.
Arkadaşlar bu bölüm kısa olacak. Yani 10 dakikalık falan olacak. Arkadaşlar dizi değil, bu bir seri. Şey hevesim için yapıyorum yani arkadaşlar. Neden yok işte bu kanala, edit kanalına yok Toca Boca hesabı dizileri olur muymuş? Yok edit attığın hesaba şey olur mu falan diye yani bir şeyler yazmayın lütfen. Yani seri şeyinden yapıyorum.
Emek abla 5.
Zaten tutmazsa da siler ve serinin devamını getirmem. Tutmazsa da üzülürüm çünkü yani ben 2 yıldır, bir ay, bir yıldır, 2,5 yıl, ay 1,5 yıldır falan
Aa. Aa, pat pat.
bu senaryoları kuruyorum ve zaten şey çekmek de istiyordum bir yıl, 1,5 yıl önceden.
Dünya basılmıyor. Tın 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 tın.
Ama işte öne hesap açmayı bilmediğim için yapamamıştım.
Aa.
O yüzden şimdi bu hesabımı atacağım. Belki Toca Boca hesabı atarım eğer, bilmiyorum işte.
Bu dünya. Aa. Aa.
Neyse tamam.
İşte dünyaya geldim. Evim orada, evime gireyim.
Baba sen bu yaz hiç tatile gitmeyecek misin?
Kuşçuğum da. Kuşçuğum buradayım kuşçuğum. Geldi.
Bilmiyorum. Belki bir İzmir'e falan gidebilirim.
Pasta mı bekliyorsun? Pasta mı?
Ama sizi de götürürüm, merak etmeyin. Eğer giderse götürdüğü bölüm mutlaka gelecek. Tamam baba. Beni de götürürsün değil mi baba?
Biraz
Götürürüm oğlum, götürürüm. Annem de gelsin ama. Kız annen kendisi giderken bizi götürüyor mu? Oo. Bizi götürmediği için gelemez maalesef canım benim.
dışarı çıkmak istiyorum.
Tamam.
Bakın. Ya ne kokuyor ya? Bok gibi bir şey kokuyor.
Arkadaşlar Umut'la biraz kavga ettim, kusura bakmayın. Neyse zaten videomuzun bitmesine bir dakika kalmış. O bir dakikada şöyle bir senaryo kurmuştum, onu yapmak istiyorum.
Ya şurası ne la? Lan şurası ne? Ya bok gibi burası oğlum.
Umut sus.
Ya neden susayım arkadaşım? Evet.
Aa!
Aa,
Kırıldı.
kim?
Umut sus ya. Ne oldu kızım? Telefonum kırıldı. <laughs> Ne oldu abla? Ay tutma çocuğu.
<laughs>
Ha. Ablamın telefonu mu kırılmış? <laughs> Tamam kızım, yenisini alırız sana, boş ver. Çalışmıyor mu ayrıca? Ver bakayım. Açılmıyor. Tamam tamam, yenisini alırız. Tamam mı? Benlik bir şey değilmiş bu.
Umut bir dakika ver, geri vereyim oğlum sana.
Ama baba ya.
Ana şaka.